Herkese merhabalar. Yeni haftaya başladık. Bugün saat 15 itibarıyla yurdun batısı kısa süreli sağanakların etkisinde kalacak. Kıyı Ege'den başlayacak saat 15 itibarıyla ve Marmara, Ege, Akdeniz gün boyu akşam saatlerinde ve yarın günün ilk saatlerine kadar yağışlı geçecek. Muğla Aydın çevresinde şiddetli sağanaklar görülecek ve fırtına ile birlikte Güney Ege ve Batı Akdeniz açıklarında lodos saatte 70 kilometreye varan hızlarla oldukça kuvvetli esecek. Hayatı, deniz ve hava ulaşımını olumsuz etkileyebilir. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Kars ve Iğdır çevresinde sulu kar ve kar yağışı görülecek. İç ve Doğu Anadolu'da buzlanma ve don tehdidi devam ediyor olacak ve yarın Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun güneyi dışında tüm yurtta yağmur var. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun yükseklerinde sulu kar ve kar şeklinde görülecek yağış. Ve hafta ortasında çarşamba günü Trakya, Kıyı Ege ve Doğu Karadeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı geçecek. Yine Doğu Karadeniz ve Doğu'nun yükseklerinde sulu kar ve kar yağışı devam ediyor olacak. Perşembe günü Trakya, Ege ve Batı Akdeniz'de yağmur var. Cuma günü Marmara, Ege, Akdeniz bölgesi sağanak yağışın etkisinde kalacak. Hafta sonu da yurdun büyük bölümünde, özellikle batıda sağanak geçişleri devam edecek gibi görünüyor. Hava sıcaklığında şimdilik ciddi bir değişim görünmüyor. İç ve Doğu Anadolu'da buzlanma ve don tehdidi devam edecek. Küçük küçük yağışla birlikte ufak düşüşler görülecek. Şiddetli sağanakların olduğu yerler var. Bugün Muğla Aydın çevresinde, yarın Antalya'da şiddetli yağış hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Tedbirli olmakta fayda var. Planları havaya göre yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.